Sen cenazesini bir adamın bidatlara araç yaparsan bu adam buna izin verir mi hakiki muvahhidse? Camiden kalkmamış. Kalkmasın. Şart mı? İslam büyüklerinin çoğunun cenazeleri camilerden kalkmamıştır.
Ama bugün birisinin cenazesi camiden kalkmazsa kötü gözle bakarlar.
Bunların çok büyüklerinin içinde cenazesinde 3-4 kişiden başka kimsenin olmadığı insanlar var.
E o zaman merhumu nasıl bilirdiniz diye üç kişiye mi soracaklar?
Ya bırak, bunlar hikaye. Merhumu nasıl bilir?
Hakkınızı helal edin lafına.
Ben mesela böyle bir şey yapsam ben vasiyetime koyarım bunu.
Neyi koyarsın?
Benim için kimseye merhumu nasıl bilirdiniz? Sana ne ya? Sen öyle bilsen ne bil? Kimsin sen? Necip Fazıl'ın şiirinde söylediği gibi son gün olmasın dostum çelengim top arabam. Alıp götürsün beni tek dört inanmış adam. Hikaye bu.
Diyelim vefat ettik. Arkamızdan camide sormayacaklar mı? Hakkınızı helal ediyor musunuz diye. Siz buna da karşı mısınız?
Sormasın.
Niye?
Ya sorarsa sorsun, sormasın. Ben istemiyorum. Yok, İslamiyet'te böyle bir şey yok yani. Bize Kur'an'ın ve sünnetin verdiği böyle bir şey yok.
Verdi.
Hakkınızı helal ettiniz mi?
Ne hakla, bende ne hakkı var dediniz.
Şunu, ya kardeşim nasıl ya, ben adamı biliyorum ya. Adamın parmağını karnına vursan ağzından yediği haramlar dökülür. Sen orada soruyorsun hakkınızı helal et. Kim hakkını helal ediyor ona? Sen Anadolu'da zorba adamlar zaman sen camide parmak kaldırıyor. Yok benim onda şu hakkım var, helal etmiyor. Canına okurlar, doğduğuna pişman ederler adam. He he helal ediyoruz, tamam. Bu dini işte böyle iki yüzlülük dinine dönüştürdüler. Allah'ın vereceği bir kararı kula niye sen onaylatıyorsun? Hakkını helal et de sen bunu sağlığında yap.
İnsanların bizim üzerimizde hakları var mı ki cenazemizde onlara sorulsun hakkınızı?
O da ayrı bir dava. Ya bunun İslamiyet'te yeri yok işte. Bu kadar basit.